Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Yengeç Burcu'na. Oo, bu kart da kendi kendine döndü. Vallahi onu alacağım. Çünkü güzel bir kart. Telefon kartı. Evet, geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burcu Şubat ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili yengeçler. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada sevgili dostlar, arkadaşlar diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, bakalım. Yengeç Burcu'nu Şubat ayında neler bekliyor? İlk kartı çok güzel geldi. Haber kartı, sevindirici haber. Zafer. Değneklerin altılısı. Bakın, sizi çok mutlu edecek bir telefon haberi alabilirsiniz. Bu bir e-mail de olabilir, bir mesaj da olabilir. Ama çok sevindirici bir haber bu. Ve kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Elimden her şey geliyor. Her türlü imkanım var diyorsunuz. Bakalım neyle alakalıymış? Beklediğiniz bir habermiş bu. Bir şeylere adım atmışsınız ama sonucunu bekliyorsunuz. Sonucu güzel geliyor. Haber sizi çok sevindirecek. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, kariyer, eğitim, sağlık. Her neyse çok sevindirici bir haber geliyor niyetinizle alakalı ama kafanız çok karışık. Değneklerin ikilisinin yanına kılıçların ikilisi geldi. Acaba diyorsunuz. Bir sürü soru işareti, kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Yiyip bitirmeyin çünkü mutlaka bir çözümü var diyor. Sorun her neyse mutlaka çözülecek. Evet, bu da Yengeç Burcu'nun kartı. Yengeç Burcu su enerjisi, kupa kraliçesi ya da kralı, duygusal insanlar, sezgileri yüksek, rüyaları çıkıyor, her şeyleri hissediyorlar. Bu ara çok fazla rüya göreceksiniz, belki işaretler alacaksınız. Bu işaretlere dikkat edin. Tekrarlanan harfler, rakamlar, Önünüze düşecek nesneler. Bunlar ilahiden gelen haberler. Ve Kılıç Kraliçesi, siz daha çok mantık çalıştırıyorsunuz, tecrübelerinizden yararlanmak istiyorsunuz. Belki de geçmişte canınız belki çok yandı. Olumsuz bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz belki niyetinizi. Ve kafa karışıklığınız var. Kupaların yedilisi. Çok bir türlü karar veremiyorsunuz. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bir sürü şey var. Ama diyor ki bir an önce kararını ver ve adımını at. Mutlaka olacak. Yani belki bir iş değişikliği düşünüyorsunuz. Artık niyetiniz her neyse çok kararsızsınız ama kararınızı verdiğiniz an olacakmış. Olacak diyor. Ve para şövalyesi, evet, iyi bir iş, iyi bir ilişki, iyi bir kariyer, her neyse beklediğiniz haber, size yardım edecek bir kişi. Bakın, ilişki ise ayakları sağlam yere basan, maddi durumu iyi, güvenilir biri. Ama işse çok iyi bir iş. Bu işte de yardım edecek. Bu kişi size destek olacak. İyi biri. Ve kule kartı, bir şeylere çok üzülebilirsiniz. Bir şeyler duyup canınız sıkılabilir ya da sağlığınıza dikkat edin. Ummadığınız haberler alabilirsiniz. Ani bir gelişme olabilir hayatınızda. Ani bir kayıp yaşayabilirsiniz. Ya da sağlığınız, hani depresyonda mısınız? Üzüntü yaşayacağınız bir şeyler var. Bakın burada da kılıçların onlusu. Bir kayıp olabilir. Çok üzülebilirsiniz. Öyle diyelim. Ya da çok şaşkınlık yaşayacağınız bir olay yaşayacaksınız. Burada da bakın hayal kırıklığı var, keder var, üzüntü var, gözyaşı var. Hani bir şeyler bitiyor hayatınızda. Belki de kötü bir dönem bitiyor. Artık tamamlanıyor. Siz ışık görmüyorsunuz ama şafak atmış. Her an güneş doğabilir. Kötü bir dönem bitiyor. Sizi yoran, üzen olay bitecek diyorum. Ve telefonla bir şeyler duyabilirsiniz. Haberler, bilmediğiniz haberler alabilirsiniz. Yani tahmin etmediğiniz bir telefon geliyor size. Bu telefon da sizi çok sevindirecek.
Ve korku, endişe var, kaygılar var. Üstünüzde negatif enerji olabilir, nazar gibi. Ya da sizin çalıştırdığınız gereksiz korku, kaygı, özgüven eksikliğinden kaygı çalıştırma diyor, blokaj oluşturuyorsun. Kendine güven. Güzel şeyler gerçekleşecek. Şu an kapatmışsın kendini, hiçbir şey olmayacağını düşünüyorsun. Ama haberler güzel gelecek diyor. Beklemedesin, ne olacağını bilmiyorsun. Ve kafa karışıklığı dedim, soru işaretleri. Bakın değnek prensi. Ya bir yeni iş, ya yeni bir ilişki, yeni bir kariyer ya da eğitimde bir fırsat çıkabilir karşınıza. Aslında diyor çözebileceğim bir sorun, mutlaka çözümü var. Evet, iyi bir fırsatla bu çözüm geliyor. Ve kutlama yapıyorsun. Hayallerin var. Kurduğun hayallerin, belki gelecekle alakalı hayallerin gerçekleşiyor. Kupaların üçlüsü, sevinç var, kutlama var. Ya güzel haberler, müjdeli haberler, kılıç kraliçesi. Umudunu kesmişsin, olmayacak diyorsun niyetinle alakalı ama müjdeli haberler geliyor. Seni çok mutlu edecek. Ve bekarsan aşık olabilirsin. Beklediğin haberler gerçekten çok iyi gelecek ve sıkıntıların bitiyor, kafa karışıklığın bitiyor, zorlukların bitiyor. Zafer senin, kılıç ası çıkmış. Seni yoran, üzen ne varsa hayatından çıkıp gidiyor. Ve yoğun bir dönem yaşayabilirsin. İşte olsun, belki yoğun bir iş dönemi geliyor. Yorulacağın bir dönem. Belki iyi bir iş fırsatı gelir. Yoğun çalışırsınız. Umarım öyle olur. Kılıçların onlusu, belki stresten belinizde, boynunuzda, sırtınızda ağrılar var. Aşırı stres yapmışsınız. Sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Ya da işte yükünüzü ağır taşıyamıyorsunuz. Belki iş yoğunluğu olabilir dediğim gibi. Ve çok şaşkınlık yaşayacağınız bir haber alabilirsiniz. Bu haberle bütün bulutlar dağılıyor, bütün sıkıntılar gidiyor diyorum size Kılıç Prensi. Bir iş teklifi de alabilirsiniz. Ve kafa karışıklığınız var.
Gerçekten bu ara Şubat ayında biraz fazla kafa karışıklığınız olacak. Çok fazla stres yapmışsınız. Diyor ki çözebileceğim bir sorun, başkalarının sıkıntılarından uzak dur ve sabırlı ol. Evet, kötü bir dönem kesinlikle bitiyor. Bitiyor. Çünkü burada çıkan kart müjdeli haberler getirecek. Ummadığın haberler gelecek. Bilmediğin şeyler duyacaksın. Sevgili yengeç, müjdeli haberler. Hadi inşallah. Ve bakalım. Odaklanmış niyet diyor kehanet kartımız. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedeflerine odakla, hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın. Evet, hedefine odakla. Ve buradaki kart da öyle diyor. Sadece hedefine odaklan. Mutlaka olacak ve ayağına gelecek diyor hatta. Ve sorunlar bitecek diyor. Evet, ve yoğun bir dönem geliyor. Hadi bakalım. Çok sevindim bu kartın çıkmasına. Ve bakalım enerjimiz bu ay nasıl olacak sevgili yengeçler. Ben de bir yengeç olarak ve Ocak ayını tamamen hasta olarak geçirdiğim için. Ay tanrıçası yani sezgiler bu ay çok yükselecek. Rüyalar görülecek, işaretler gelecek olabilir. Korku, endişe çalıştırmayın sadece. Her şey yoluna giriyor. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz diğer videolardan haber alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.